Bugün sizlerle kırma şey yapacağız.
Kazmalarla kıracağız. Bu benim, bu da Kerem'in. İlk malzememiz kömür.
Şimdi Ayrılığı Ben kıracağım.
Ben kıracağım. Yok yok, ben kırayım.
Oğlum sen mi kırıyorsun ya?
Hadi.
Benim fikrim o da.
Aferin. Çakmak da benim fikrimdi ama sen neyse boş ver.
Evet hadi. Bırak ya.
Şimdi kömür.
Evet. Beşten bir var. Gel kırdım.
Görsünler. İkiye ayırdım. Kerem ile ben kır. Dur dur dur.
Bunu da ben kıracağım.
Dur.
Yakından yapar. Bunu ben kıracağım.
Dur.
Adam korkuyor.
Dur dur. Oğlum ne olacak, patlamaz ki o.
Sen çeksen. Şöyle yapacağım. Dur. Yani ha oldu. Elini çeksene. Ha. Şöyle arkadaşlar kıracağım. Şöyle. Uy. Uy.
Benim sıram.
Kırıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok fırlıyor. Ay gözüme bir şey oldu.
Tamam hadi.
Arkadaşlar oldu.
Şimdi sıra bende. Kerem'in yaptığı gibi yavaş yavaş yapmayacağım ben.
Kameraya bir şey olacak. Öyle kır. Evet. Şöyle kırdı. Toz yaptık. Her yerini boyayabilirsiniz. Böyle.
Evet arkadaşlar boyuyor.
Boyamıyor gibi.
Boyuyor boyuyor bak.
Evet boya arkadaşlar. Şimdi şimdi çakmak yapacağız ama ben yapmayacağım onu tabii ki de.
Çok fazla üstünden geçersek olur. Çakmak yapacağız da. Bir sorun var arkadaşlar. Çakma böyle bir kazma attığımızda ya da bir çekiç attığımızda evet, içindeki gaz salınıyor.
Patlıyor.
Bayağı bir büyük Kerem'e göre enerji patlaması olsa da
Öyle benzer.
ya vallahi şunu kapat.
Öyle.
Onun için öyle gaz salığı oluyor, öyle de patlıyor.
Evet. Evet Celal, geçelim ona.
Hadi.
Arkadaşlar getirelim. Arkadaşlar şimdi böyle göstereceğim.
Kameramanımız Kerem Balkış.
Evet. Hayır. Kır. Öyle yapar o.
Daha iyi bir fikrim var. Duvara tut.
Duvara atacağım.
Şuraya.
Evet. Oy. Şöyle arkadaşlar.
Hep ilk olarak şu parçası çıkıyor arkadaşlar.
Bu. Evet.
Bu dur. Bu parçası çıkıyor arkadaşlar.
Evet.
Oğlum dursana.
Korkuyorum. Şöyle.
Çakmağın burasına takılıyor.
Evet.
Ama biz bunu
Çıkartacağız. <coughs> Şöyle arkadaşlar çıkartacağız bir.
en sonunda Kerem'in ağzına gaz takıp onu patlatacağım.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kaldı. Şaka yapıyorum. Hadi buraya koy. Hayır bana atma oğlum.
Hayır oğlum şey.
Duvar atacak.
Duvarın arkası.
Abi bir şey arkadaşlar. Şöyle köşeye geldik.
Evet, duvara tut.
Şimdi tutuyorum.
Duvara tut. Hani sadece kamerayı tut. Şöyle.
Böyle. Ay öyle, böyle mi?
Hayır. Evet bak böyle de oluyor.
Şöyle arkadaşlar.
Evet bak birazcık aşağı. Aşağı aşağı. Tamam.
Şöyle yaptık arkadaşlar. Korkuyoruz. Kaşap ben arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Kırşak mı? Gel arkadaşlar orada kırşak.
Yok oğlum kırılmayacağım. Evet arkadaşlar kırılmadı. Ama ben çok sinirlendim. Bu sefer çok çok fazla atacağım. Kerem yine kamera ayarlanması.
Ben korurum.
Böyle birazcık daha tut. Tamam iyi.
Oldu.
Şimdi duvarın arkasına geç. Tamam iyi.
Oldu. Ben böyle çekiyorum.
İyi.
Şöyle arkadaşlar. Attık da yere atıyorum. Ben atayım.
Sen at.
Şöyle arkadaşlar ben atacağım.
Zaten ben kameralıkta daha iyiyim.
Ver. Yok ben tutacağım. Şöyle tutayım ben.
Hayır.
Ayarlaşalım. Kayıt durmadı. Hadi be ayarla.
Evet arkadaşlar. Nasıl?
Dur eli geliyor. Heh. Tamam. Atıyorum arkadaşlar. Buraya tut.
Oğlum oraya kaçın ama.
Buraya tut. Attım arkadaşlar, olmadı. Kıralım ben. Sen tut.
Evet arkadaşlar.
Atacağım üstüne.
Dur. Dur dur. Buna ben de...
Atıyorum ben arkadaşlar. Korkuyorum. Gel sen yap.
Belli oluyor.
Ay eli yapsana.
Yo. Kerem Bey daha güzel yapar.
Evet arkadaşları göster beni.
Bak.
Arkadaşlar.
Baksana çok güzel bir şey buldum.
Beni yap göster.
Evet şimdi görüyor musun kendini?
Evet açacağım arkadaşlar şuna.
Atma lan, yanında kır.
Ayak kırıldı.
Oğlum işte denk getiremiyorsun.
Korkuyor.
Bana ne, ben de korkuyordum.
Tamam arkadaşlar.
Aa, oho. Oğlum çakmağı bile dik getiriyorsun, <laughs> kendini dik getiremiyorsun.
Ayarlayacağım.
Oğlum salak mısın artık? Oğlum vur.
Uy.
Bacağıma şey batmış. Ben de ne batıyor diyorum.
Ayağına. Oğlum şunları temizlememiz gerek. Neyse video sonra.
Neyse atacağım arkadaşlar.
Oğlum atmasana lan gerizekalı. Oğlum atma lan, atma atma.
Tamam korkuyor.
Oğlum ben de korkuyordum, ta dibine getirip yapıyordum. Oğlum çık lan çık.
Ben tutayım.
Bak böyle tutacaksın, tamam mı?
Tutayım arkadaşlar.
Böyle tutacaksın, tamam mı?
Tamam. Ben tutacağım arkadaşlar.
Tepeden atsak daha iyi iş yaparız. Ben de senin attığın gibi atacağım. Şimdi kamera ayarlanması. Aşağı. Tamam dur.
Oluyor mu?
Dur bakın. Hayır birazcık daha aşağı.
Oldu. Oh.
Arkadaşlar çakmağımız burada.
Evet.
Oğlum nereye getiriyorsun? Ha, tamam çakmağımız burada.
Şurada.
Hadi bakalım ben de senin gibi yapacağım. Olacak mı bakalım?
Atacağız arkadaşlar. Sabit yap.
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Oğlum sen ne yapıyorsun? Nereye tutuyorsun? Arkadaşlar yani bundan önceki denememizde Kerem'in kolu bile yandı o gazdan dolayı.
Öyle bir şey oldu. Yanmadı da öyle olacaktı. Acıdı sadece.
Ha, acıdı mı acıdı. O yüzden birazcık korkuyoruz.
Evet. Paraşüt düşmüş.
Dondurma param bu benim. Hayır ya çok yakındı.
Evet sen böyle at, vur.
Bu sırada yanlışlıkla boruya denk getiren ben.
Vur.
Ya çok az kalmıştı.
Vur bir direkt.
Sıkıyorsa sen vur.
Şöyle arkadaş. Oluyor ama yanlı yapıyor arkadaşlar. Ben yapıyorum.
Sen yap lan.
Ben yapacağım arkadaşlar. Allah. Tut.
Hadi bakalım sıra sıra yapalım.
Nerede çakmak? Ha. Vuracağım arkadaşlar. Görünüyor mu çakmak?
Ben de bileyim ben.
Aşağı inin. Aşağı. Aşağı aşağı. Patladı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Patladı arkadaşlar.
Çok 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 korktum. Bacağıma gelecekti.
Ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz bu şeyin adı Manyeto.
Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bacağıma ne olmuş bakın. Bakın arkadaşlar çiziyormuş.
Öldü. <laughs>
Çiziyormuş. Göremezsiniz kamera açısından.
Birazcık da ben çizeyim mi? Arkadaşlar bu manyeto denilen eşya elektriklidir.
Evet. Başlıyor öyle oluyor.
Evet mesela şu anda Kerem'de deneyelim. Cız cız cız.
Çok çok yapma da arkadaşlar kötü şeyleri kullanmasın evet.
<laughs>
Şimdi
Tabii kötü şeyler kullanması. 10 tane abonem var zaten.
görüşürüz arkadaşlar.